Since time began, the animal kingdom have had their own built-in protection systems.
Zamanın başlangıcından beri hayvanlar kendi koruma sistemlerine sahip olmuştur.
Humans, though, have not been so lucky.
İnsanlarsa o kadar şanslı değildir ve bu sistemi kendileri yaratmak zorundadır.
We've had to develop our own.
Hayvanların aksine günlük hayatımızda bizi koruması için giysiler ve farklı araçlar kullanırız.
Unlike animals, we've had to build systems and clothing to protect us throughout our everyday lives. They're important for our well-being and safety.
Bunlar sağlığımız ve güvenliğimiz için önemlidir.
But there's nowhere that personal protection is more important than in our place of work.
Ancak kişisel korunma araçları en çok iş yerlerinde önemini gösterir.
When you're asked to wear personal protective equipment at work, there's a very good reason.
İş yerinde kişisel koruma araçları kullanmanız gerektiğinde bunun mutlaka bir nedeni vardır. Risk değerlendirmesi yapıldıktan sonra makinelerle, aletlerle veya çalışma yöntemlerinizle ilgili bütün koruma ve önlemler alınmış olsa da daha fazla korunmaya hala ihtiyaç olabilir.
After a risk assessment has been made and all the protection and precautions taken to machinery, equipment, or to your methods of working, there might still be a need for further protection.
Sonuç olarak iş yerinizdeki çalışmalarınız sırasında ve güvenliğiniz için kişisel koruma araçları yani KKA kullanmanız önerilebilir.
Consequently, personal protective equipment, or PPE, may be recommended to protect and safeguard you during your normal working tasks. It's not meant to be a hindrance or a nuisance.
Bunun anlamı işinizi zorlaştırmak değildir. Önerildiği takdirde bu araçlar mutlaka kullanılmalıdır.
PPE, if recommended, should be used at all times. PPE is available to protect every part of your body, and that includes your eyes, ears, and respiratory system.
KKA, kulaklar, gözler ve solunum yolları dahil vücudunuzun her bölgesini korur.
The selection of PPE should be appropriate to the task and hazards that may be present.
KKA'nın seçimi yapılan işe ve ortaya çıkabilecek tehlikelere uygun olmalıdır.
The following criteria should be taken into consideration when choosing PPE for a particular job.
Aşağıdaki kriterler belli bir iş türü için KKA seçimi yapılırken kullanılmalıdır.
The protective equipment should be suitable and sufficient for the job, and it should give the user the right level of protection.
KKA kullanılacağı işe uygun ve bu iş için yeterli olmalıdır ve kullanana doğru koruma sağlamalıdır.
It should take into account the needs of the user, that is, consideration to comfort and movement.
KKA'yı kullanacak kişinin ihtiyaçları, örneğin rahatlığı ve hareketleri göz önüne alınmalıdır.
And it should also be used and designed for the type of hazard that you're working with.
Aynı zamanda çalışma sırasında karşılanabilecek tehlike türüne göre tasarlanmış olmalıdır. Bunların yanında İngiliz ve Avrupa standartlarına ve bu konuyla ilgili yönetmeliklere uygun olmalıdır.
As well as this, PPE needs to conform to British and European standards, taking into account specific regulations and specific job requirements that may be localized to your company or operation.
Ve iş yerinizde gerçekleşen belirli çalışmalarda ortaya çıkabilecek özel ihtiyaçları karşılamalıdır.
There's personal protective equipment to cover every part of the body.
Vücudun her bölümünü kaplayan kişisel koruma araçları vardır.
We're going to take a look at some, its application in the workplace and why we use it.
Şimdi bunların bazılarına, çalışma ortamındaki işlevlerine ve neden kullanıldıklarına bakacağız.
So let's begin at the top.
Baş ve yüz. Geçen yıl İngiltere'de rapor edilen 12.000'in üzerindeki baş yaralanmalarının yaklaşık 50'si ölümle sona erdi.
There were over 12,000 head injuries reported in the UK last year. Almost 50 of these were fatalities.
Kask takılması bu sayının düşmesine yardımcı olacaktır.
Wearing of hard hats would have helped to reduce that number substantially.
Baş yaralanmaları düşen nesnelerden, başın alçak kapı veya kirişlere çarpmasından, kaymaktan ve yüksekten düşmekten kaynaklanabilir.
Head injuries can happen from falling objects, accidentally banging your head on beams, girders, and of course slipping, tripping and falling from height.
Binaların içinde veya dışında işaret koyulan her yerde kask takılmalıdır.
Hard hats should be worn in all designated areas inside and outside buildings. They should be adjusted to your head size and worn properly.
Doğru şekilde takılmaları çok önemlidir.
They're not designed to be fashion items.
Bunlar birer moda eşyası değildir.
They're designed to protect you.
Sizi korumak üzere tasarlanmıştır. Çalışma alanında önemli olan başka bir araç da naylon başlıklar ve saç fileleridir.
Other headgear that is essential in a working environment are soft hats and hairnets. These are designed primarily to protect the product that you're working on rather than you.
Bu başlıklar sizden çok üzerinde çalıştığınız ürünü korumak içindir. Bunun yanında saçınız uzunsa bir saç filesi onların makineye takılmasını önleyecektir.
However, if you have long hair, a hairnet will keep it from becoming entangled in a machine.
Bildiğiniz gibi ürününüzde çıkabilecek yabancı bir madde dava açılmasına neden olup sizi tazminat ödemek zorunda bırakabilir.
As you know, any foreign bodies found in your employer's product could lead to prosecution resulting in insurance claims and compensation. This may eventually mean decreased profits and even job losses.
Bu da karın azalmasına ve hatta iş kaybına yol açabilir.
If you're asked to wear headgear for hygienic purposes, then you must do so.
Hijyenik nedenlerden dolayı sizden başlık takmanız isteniyorsa bunu yapmalısınız. İşitme duyunuz vücudunuzun hiçbir bölgesine benzemez ve ciddi şekilde zarar gördüğü takdirde iyileşmesi çok zordur.
Your hearing is unique. Unlike other parts of your body, your hearing system is unlikely to recover if it's seriously damaged.
Geçtiğimiz yıl yaşanan 650 vakada işitme duyusunda ciddi ve kalıcı hasarlar olduğu görülmüştür.
Last year alone, there were almost 650 cases of permanent and severe hearing loss.
İşitme duyusundaki kalıcı bozukluklar bir gecede gerçekleşmez.
Permanent damage and loss of hearing doesn't usually happen overnight. It comes about through continued exposure to noisy environments.
Bunlar gürültülü ortamlarda zaman içinde ortaya çıkan hasarlardır. Kulakları korumak için kulak tamponları veya kulaklıklar kullanılabilir.
PPE for protecting your ears comes either as ear defenders or earplugs. Ear defenders must be worn correctly and securely, and you must adjust them to fit properly.
Kulaklıklar doğru ve dikkatli şekilde yerleştirilmeli ve düzgün olarak ayarlanmalıdır. Kulak tamponları ucuz ürünlerdir ve kullanıldıktan sonra mutlaka atılması ve kirli tamponların kullanılmaması gerekir.
Earplugs are cheap. If you need to use them, dispose of them properly and don't place dirty earplugs in your ears. This could increase the risk of infection.
Aksi takdirde enfeksiyon riski ortaya çıkar.
And don't forget your eyes.
Unutmayın ki gözler de oldukça hassas organlardır.
They're so vulnerable. In a year, there was one death and nearly 3,500 other reported eye injuries.
Yıl içinde biri ölümle sonuçlanan yaklaşık 3500 göz incinmesi rapor edilmiştir.
Always wear the recommended eye protection.
Tavsiye edilen göz korumasını mutlaka kullanın. Yüz kalkanlarından güvenlik gözlüklerine çok çeşitli koruma araçları mevcuttur.
There's a wide range of protection available, from full face shields to your own prescription safety glasses.
Bunları doğru şekilde takın ve yüze oturmasıyla veya görünüşünüzle ilgili bir sorunda mutlaka değiştirin.
Wear them properly and replace them if there's the slightest problem with fit or if your vision is impaired. Look, it's not worth taking risks.
Gözlerinizi riske atmaya kesinlikle değmez. Gaz, zehirli madde ve tozların solunması da ciddi ve kalıcı zararlar verebilir.
Inhalation of fumes, dust and toxic substances can cause serious and lasting harm.
Her yıl yaklaşık 2500 solunum yolu hastalığı rapor ediliyor ve hepsi de gaz, toz ya da duman solunmasından kaynaklanıyor.
Each year, almost 2,500 cases of respiratory illness are reported. These are caused through fume, dust and vapor inhalation.
There's a variety of breathing masks to help keep you from harmful exposure.
Sizleri bu tür zararlı maddelerden koruyacak çok çeşitli maskeler vardır. Bunlar basit toz maskelerinden daha tehlikeli ve özel ortamlarda kullanılan gelişkin soluma aletlerine kadar uzanıyor.
These include the simple dust mask through to the more sophisticated breathing apparatus used in more hazardous and specialized environments. Care must be taken and maintenance guidelines followed when using breathing apparatus.
Bu aletleri kullanırken dikkat edilmeli ve bakımı gerektiği şekilde yapılmalıdır. Düzenli kontroller, filtrelerin değiştirilmesi ve sağlıklı saklama şartları kirlenmeyi ve bozulmayı önleyecektir.
Regular checks, replacement of filters, and safe storage away from the hazard are vital to stop contamination or failure.
El ve kollar.
On average, nearly 8,000 serious long-term work-related upper limb disorders caused by workplace injuries are reported to occupational physicians each year.
Her yıl iş kazalarının ve çalışma şartlarının vücudun üst bölümünde yol açtığı ortalama 8.000 ciddi yaralanma nedeniyle doktora başvurulmaktadır. Bu buzdağının sadece görünen bölümü.
This is just the tip of the iceberg. Many other seemingly less serious injuries go unreported.
Nispeten daha ufak yaralanmalar hiç rapor edilmiyor. Üst bedendeki yaralanmalar zorlanma kaynaklı zedelenmelerden çıkık ve kopmalara, hatta boyun incinmesi ve ezilmelere kadar uzanıyor.
Upper limb injuries can be anything from repetitive strain injuries to vibration white finger, dislocation and dismemberment, and even neck and crushing injuries. Other upper limb injuries could be burns from chemical spillage and heat sources, lacerations from blades, saws, sharp edges and machinery.
Üst bedene yönelik diğer tehlikelerse kimyasallardan veya ısıdan kaynaklanan yanmalarla kesici aletler ve makinelerden kaynaklanan yaralanmalardır.
Puncture wounds can occur from ejected material, machinery failure and negligence.
Bunlar dışarı çıkan bir nesneden, makinenin bozulmasından veya dikkatsizlikten kaynaklanabilir.
Gloves are not just provided for skin and heat protection.
Eldivenler sadece deriniz için veya ısıya karşı kullanılmaz.
They can help with your grip when handling things at work.
Aynı zamanda bazı nesneleri tutmanızı da kolaylaştırır.
There's also more specialized gloves available for handling chemicals, like this gauntlet.
Kimyasallarla çalışırken kullanılabilecek özel eldivenler vardır. Tıpkı bunun gibi.
It's resistant to the chemical that's being handled, and it protects the wearer up to the elbow.
Bu eldiven kimyasallara karşı koruma sağlar ve kolu dirseğe kadar örter. Bu eldiven türü ise özellikle bıçak, testere veya diğer kesici aletlerle çalışanlar için yapılmıştır.
There's also the chain mail glove, which is mainly used when handling knives or if you're working with saws and other sharp instruments. At the other end of the scale, there are the simple cotton and latex gloves.
Bir de daha basit olan pamuklu ve lateks eldivenler vardır.
Most of these are worn mainly to protect your skin from contamination, in particular dermatitis, hepatitis and HIV infections.
Bunların her ikisi de daha çok bulaşıcı hastalıklardan, özellikle de deri hastalıklarıyla hepatit ve HIV virüslerinden korur.
Remember, if you have to wear gloves for your particular job, make sure that they are suitable for that job and that they are giving you the right kind of protection.
Çalışırken eldiven takmanız gerekiyorsa, bunun yapılan işe uygun olmasına ve size doğru koruma sağlamasına dikkat edin. Zarar gördükten sonra çok geç olabilir.
It's too late once the damage has been done.
Üst gövde. İstatistikler sırt ve omurga incinmelerinin genellikle ağır eşya kaldırma sonucu ortaya çıktığını gösteriyor.
Statistics for back and spinal injuries are usually related to manual handling operations, which are covered in our video, Manual Handling, the Facts.
Bunlar serimizin manuel taşıma bölümünde açıklanıyor ama KKA'ların doğru şekilde kullanılması kaza olasılığını azaltacaktır.
However, correct use of PPE must reduce the likelihood of an accident.
Üst beden koruması çok çeşitli şekillerde ve boylarda olabilir.
Protection for your upper body comes in many shapes and sizes.
Bu KKA'lar işinize bağlı olarak belirli ortamlarda sizleri korumak veya diğerlerini varlığınızdan haberdar etmek için kullanılır.
PPE for the upper body is designed to protect you in specific areas related to your job and to warn others of your presence.
Karanlıkta görülebilen ceketler, özellikle loş ve karanlık bir yerde çalıştığınız zaman güvenlik için çok önemlidir.
High-visibility jackets are essential when you're working in an area where there's poor lighting or you need to work in the open at night. It's also necessary where there's a lot of traffic or general movement at your particular place of work.
Aynı zamanda çalıştığınız yerde trafik veya insanlar varsa yine bu ceketi giymeniz gerekir.
The high-visibility PPE comes in various forms, but the simple waistcoat is the most common.
Yüksek görünürlü KKA'lar çok çeşitli olabilir. Yeleklerse en yaygın olanıdır.
All-weather jackets can keep you warm as well as safe.
Ceketler sizi hem sıcak hem de güvende tutar.
Bazı KKA'lar sadece çalışırken giymeniz gereken iş kıyafetleri olabilir.
Some PPE are nothing more than work clothes, such as overalls, but they're not just work clothes, they're designed to protect you from the harmful effects of water, dirt, dust, oil and chemicals.
Ama bu kıyafetler sizi tozun, pisliğin, yağın veya kimyasalların zararlı etkilerinden koruyacak şekilde hazırlanmıştır. İş kıyafetleri iki çeşittir.
Overalls come in two types. There's the traditional one-piece boiler suit, and then there's the jacket and trousers, more suited to those undertaking manual handling operations and requiring greater mobility.
Standart iş tulumlarıyla ceket ve pantolon şeklinde olan ve daha çok yük kaldıran işlerde ya da daha hareketli çalışmalarda kullanılan üstlüklerdir. Bütün KKA'lar gibi bu iş kıyafetleri de çalıştığınız ortamdaki tehlikelere uygun olmalıdır.
Like all PPE, coveralls should be suited to the hazards in your particular working environment.
İş önlükleri sizi aynı zamanda sıçrama ve dökülmelere karşı da korur.
Aprons are also designed to protect your body from splashes and spillages. They're not just for cooks either.
Bunlar sadece aşçılar için değildir ve çok çeşitli alanlarda kullanılabilir.
They can be used in a variety of areas, particularly when handling chemicals.
Özellikle de kimyasallarla ilgili işlerde. KKA kullanılması gereken başka bir yerde soğuk ortamlardır.
An area we generally don't associate with PPE is the cold.
Uzun süre dışarıda ve soğukta çalışmanız gerekiyorsa ya da soğutulmuş bir ortamda çalışıyorsanız termik giysiler kullanılmalıdır.
Thermal clothing should be used if you're working outside in the cold for long periods of time, or if you're working in cooled or refrigerated areas.
Vereceği rahatlığın yanında bu giysiler soğuk ortamlarda daha uzun ve daha etkili çalışmanızı da sağlar.
Apart from the obvious comfort thermals provide, they also enable you to work in cold conditions longer and more efficiently.
Ama her şeye rağmen soğuğu hissetmeye başladıysanız bulunduğunuz yerden ayrılmanız ve sıcak bir yere gitmeniz gereklidir.
But if you do start feeling cold, even with thermals on, then you should leave that particular environment and find somewhere warm. Besides clothing for the upper body, other PPE comes in the form of safety harnesses.
Giysilerin yanı sıra diğer KKA'lar güvenlik takımları şeklinde olabilir.
If you're working more than 2 meters from the ground, then you're at serious risk from injury if you fall.
Yerin 2 metreden daha yukarısında çalışıyorsanız düştüğünüz takdirde ciddi yaralanmalar olabilir ve güvenliğiniz için bu takımları kullanmanız şarttır.
Therefore, a harness is essential to secure your safety.
Siz çalışırken merdiveni sabitleyecek bir ip parçası bile güvenlik aracı olarak görülebilir.
Also, a simple piece of rope can be regarded as PPE if it means securing a ladder whilst you're working.
Ayak ve bacaklar. Geçtiğimiz yıl kazalar sonucunda 40 bin bacak ve ayak yaralanması gerçekleşti ve bunların 9'u ölümle sonuçlandı.
Leg and foot accidents account for almost 40,000 reported injuries last year. 9 of these were fatal.
Bacak ve ayak yaralanmalarının başlıca nedenleri kaymalar, takılmalar, düşmeler ve düşen nesnelerdir.
The most common causes of injuries to legs and feet are slips, trips, falls, and falling objects.
Bu tür alanlarda bizi koruyacak güvenlik araçları, dizlikler,
The PPE available to protect us in these areas are knee pads, chemical-resistant clothing,
kimyasallara yönelik giysiler ve ayakkabılardır.
and safety footwear. You'd be surprised at how often we have to kneel down during our working day.
Gün içerisinde çalışırken ne kadar sık diz çöktüğümüzü tahmin edemezsiniz. Belirli bir süre için diz çökmeniz gerektiğinde, kendinize verdiğiniz zararı ayağa kalkıncaya kadar fark etmeyebilirsiniz.
If you have to kneel for sustained periods of time, you may not notice what damage you're doing to yourself till you try to stand up. Knee pads have been designed to reduce and soften the pressure on your knees when working and kneeling.
Dizlikler çalışırken dizleriniz üzerinde oluşan baskıyı yumuşatır ve azaltır. Çok sıkmamasına dikkat edin.
Adjust them to fit quite loosely.
Aksi takdirde kan dolaşımınızı engelleyebilir.
If too tight, they may restrict circulation. Knee pads are not the complete answer.
Ancak dizlikler tek çözüm değildir.
If working on your knees for a length of time, take regular breaks.
Uzun süre dizlerinizin üzerinde duruyorsanız düzenli olarak mola verin.
Like aprons, protective overtrousers are designed to substantially reduce injury from chemical spills and splashes.
Gömlekler gibi koruma pantolonları da kimyasalların sıçraması veya dökülmesi riskine karşı tasarlanmıştır.
They'll also give you a degree of protection from harsh weather or environmental conditions.
Aynı zamanda sizi ortam koşullarına ve sert hava şartlarına karşı da koruyacaktır.
Safety boots and shoes come in all shapes and sizes and in all sorts of styles.
Çok çeşitli türlerde ve boyutlarda güvenlik botları ve ayakkabıları bulunur.
They're used to protect our feet mainly from slipping or from protection if objects should fall on us.
Bunlar ayaklarınızı daha çok kaymaya veya üzerinde düşebilecek nesnelere karşı korur. Ayrıca kimyasallara, sıvılara ve keskin nesnelere karşı da güvenlidirler ve çalışma sırasında ayaklarınızın sağlıklı kalmasını sağlarlar.
Besides this, they can protect from chemicals, liquids and sharp objects. They also provide a healthy support for our feet during the working day. The best advice we can give you when choosing safety shoes for your work is, firstly, make sure they're appropriate to the task.
Güvenlik ayakkabısı seçerken size verebileceğimiz en iyi tavsiye, önce işe uygun olup olmadıklarına bakın.
In other words, make sure they're going to give you the right protection.
Yani size doğru korumayı sağlayıp sağlamayacağına.
Assess the risk of the job to the footwear required and check the specification of the shoe.
İşin riskini de değerlendirin. Ne gerektiğini belirleyin ve ayakkabının özelliklerine bakın. Sonra da ayağınıza en iyi uyanı seçin.
Secondly, make sure they're comfortable and that they fit. Shoes, like gloves, wear out relatively quickly.
Ayakkabılar da eldivenler gibi çabuk yıpranır. Yıpranmış ayakkabı potansiyel bir risk unsurudur.
Worn-out shoes are potential risks. It's important to keep protective footwear in good condition.
Güvenlik ayakkabılarının iyi durumda olması gerekir. Özet. Kişisel koruma araçlarının da ömrü sınırlıdır ve zaman içinde yıpranabilirler.
Personal protective equipment does have a limited working life. Nothing lasts forever. Safety and protection are the priorities for PPE.
KKA'lar için güvenlik ve koruma başlıca önceliklerdir. En iyi korumayı almak için onlara iyi bakılması gerekir.
To help make sure you get the best protection, keep your PPE in good order.
Düzenli bakımlar bu koruma araçlarının ömrünü uzatacaktır.
Regular maintenance will extend the safe life of your equipment. Storage of PPE must be in suitable and appropriate areas, and these areas must be away from the hazards.
KKA'lar gerekli özelliklere sahip ve tehlikelerden uzak yerlerde tutulmalıdır. Bu özellikle kimyasallar kullanılıyorsa olası kirlenmelerin önlenmesini sağlar.
This will help eliminate possible contamination, especially the use of chemicals. All PPE should be regularly checked and replaced.
KKA'ların düzenli şekilde kontrol edilmesi ve yenilenmesi gerekir.
These operations must become routine and records kept of all issues and decisions taken.
Bunlar bir rutin içinde yapılmalı ve her türlü karar veya tespit kaydedilmelidir.
When it comes to your work, think before you act and make sure you're wearing or using a suitable PPE for the job.
İşiniz söz konusuysa önce düşünün ve o iş için uygun KKA'yı kullandığınızdan veya giydiğinizden emin olun.
All PPE must conform to safety standards and be kept in safe working conditions to provide you with comfort and reliability.
Bütün KKA'lar güvenlik standartlarına uymalı, sağlıklı bir çalışma ortamı sağlamalı ve size rahatlık ve güven vermelidir. Son olarak düzenli olarak kontrol etmeyi ve yenilemeyi unutmayın ve her türlü hatayı rapor edin.
And finally, remember to store, check and replace your PPE on a regular basis and report any faults if found. Do all this and hopefully you personally will stay protected by your safety equipment.
Bütün bunları yaptığınızda kişisel koruma aracınızla güvenliğinizi korumuş olacaksınız.